Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe diliyorum. Bugüne başlarken geçtiğimiz iki haftanın aksine tüm dünyada risk iştahının olmadığı bir güne başlıyoruz. Neredeyse bütün endeksler kırmızı. Asya'ya baktığımızda Japon Nikkei endeksi %1.3 aşağıda, Hong Kong 0.6, ABD vadelileri ortalama 0.3, bir tek DAX vadelisi bir tık yukarıda işlem görüyor. Özel bir haber var mı? Yok açıkçası baktığımızda. Dün akşam yayınlanan FED tutanaklarında piyasaların şaşırtıcı herhangi bir açıklama yok açıkçası içeriğinde metnin. Fed'in zaten piyasalar oldukça temkinli davranmaya devam edeceğini fiyatlıyor. Onun dışında baktığımızda evet, Amerika Ukrayna'yı zorluyor. Bir önceki yönetimin aksine, yani Biden yönetiminin tamamen arkasında olmasının aksine Trump özellikle Zelenski'yi ciddi şekilde eleştirerek bir şekilde bu savaşı karşısında Putin'i muhatap alarak çözme yoluna gittiğini görüyoruz. Önemli olan dediğim gibi burada bu savaşın bir an önce sonuçlanması olacak. Ancak tabii ki kullanılan ifadeler, şartlar, Ukrayna masada buna evet diyecek mi? Bunu görüyor olacağız. Bizim piyasamıza döndüğümüzde evet, dün piyasa gerçekten Aralık ayından beri bir Kasım'dan Aralık'ın sonuna kadar bir 8500'den 10.200'e bir rally yapmıştı. Ondan sonra 10.200'e yaklaştığı zamanlar oldu. Ama ciddi şekilde tatsız bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Yabancı girişi yok. Şimdi gelişen olaylara baktığımızda da yatırımcı gözüyle aslında hani yabancının buraya çok bir ilgi göstermesi için bir sebep de yok aslında. Yani şimdi siz bir yabancı fon yöneticisiniz, işte ülkelere bakıyorsunuz, ülkelerdeki şirketlere bakıyorsunuz. Türkiye hep iskontolu.
Yani biz hep bu iskontonun büyüklüğünden bahsediyoruz. İşte kimi zaman 60 oluyor, kimi zaman 40 oluyor. Tabii ki bir baktığınızda herhangi bir varlığı %50-60 gözüken bir iskontoyla satın alıyor olmak cazip olabilir. Ama bir de tabii şuradan yanılmamak lazım. Bu iskontonun ne kadar süredir devam ettiği ve işte hiçbir zaman o iskontonun ortadan kalktığı bir durum olmuş mu? Olmuyor maalesef. Bunun da içinde sebeplerin olduğunu görüyoruz açıkçası. Dün akşam BİME hakkında şirketten önce yapılan, şirkete bildirilmeden önce yapılan açıklama vesaire. Bunlar tabii ki bence hoş şeyler değil. Yabancı yatırımcıların buraya gelmesi, hani herkes bizden çok mu harika durumda diye düşündüğünüzde bizim biraz daha her şeyi daha düzgün yapıyor olmamız lazım. Türkiye çok iyi fırsatlar sunuyor diye ikna edebilmemiz açısından. Sonuçta baktığımda bir şunu söyleyebilirim. 25 senedir tatil günleri dışında her gün Bloomberg'e bakan birisi olarak Bloomberg haberleri de yabancı fon yöneticilerinin her sabah takip ettikleri ülkeler hakkındaki haberleri almak istedikleri bir kaynak açıkçası. Burada baktığımızda çok 2015-2022 arasında Türkiye'ye çok eleştirel bir yaklaşım olurdu. Buradaki haberler hep Türkiye ile ilgili haberleri çıkardığınızda bunlar öne çok çıkardı. Bunu açıkçası çok fazla haber var ama haberleri öne çıkaran bir yaklaşım olmadığını söyleyeyim. Hani bu da bir şey değil, avuntu değil ama benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Herkese günaydın. Teknik tarafta da dünkü kapanışla beraber çok iç açıcı bir görüntü söz konusu değil. Son günlerde dar bantta sıkışık bir seyir izliyorduk. Ancak bir önceki gün gelen alımlara sonrasında bir miktar daha hani olumlu baktığımız bir görüntü varken dün haber akışıyla beraber bu görünümün tekrar terse döndüğünü söyleyebilirim. 50 günlük ortalamanın altında da gerçekleşen bir kapanış var. Satış baskısının endekse geneline yayılı şekilde gerçekleşmiş olması, artan işlem hacmi gibi unsurları bir araya sokarsak burada kısa vade açısından biraz daha dikkat etmesi gereken noktalardayız diyebilirim. 9750 seviyesi burada destek noktası olarak takip edeceğiz. Hemen üzerinde bir kapanış gerçekleşmişti. Açılış büyük bir ihtimal bu desteğin altında hareketlerle başlayacaktır. Artık 9750'nin altındaki fiyat oluşumlarında 9660 ve 9620 bandını gün içi veya kısa vadeli önemli destek noktaları olarak takip edeceğiz. Buralara yaklaşan hareketler sonrasında gün içi tepki hareketleri görülebilir ancak Açılacak pozisyonlar açısından bir miktar daha böyle kar al noktalarını veya gün içi trade amaçlı kullanılması gereken pozisyonlar olarak değerlendirmekte fayda var. Çünkü mevcut iç gündemi de göz önünde bulundurursak haber akışlarına bu şekilde devam etmesi burada bozulmayı bir miktar daha arttırabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Vadeli tarafa geçersek burada da sıkışmayla beraber dünkü satışlarda önemli bir destek noktasının altında kapanış gerçekleştirdi. Şubat vadeli endeks 30 sözleşmesi 11.050-11.025 bandı burada kısa vadede yakından takip ettiğimiz destek noktalarıydı. Önemli buluyorduk. Bu seviyelerin üzerinde kalındığı sürece temkinli ancak olumlu bakışımızı sürdüreceğimizi söylüyorduk. Ancak kapanış 10.939 seviyesinden gerçekleşti. Artık ara destek noktası olarak 10.924 seviyesini takip edeceğiz ki bu seviye son herhalde 3 aylık süreçte gördüğümüz en düşük noktaydı. Bu desteğin altında yaşanacak hareketler bir miktar daha geri çekimi hızlandırır. İlk etapta 10.788 seviyesinde bir destek oluşturma veya dengelenme çabası görür müyüz onu izleyeceğiz. Eğer bu seviyenin de üzerinde kalınamaması Şubat vadeli bir 10.500'e kadar hemen hemen bir 280-300 puanlık bir geri çekilmeyi de beraberinde getirebilir. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
<clears throat> Herkese merhabalar. Ben de Lokman Hekim'den biraz bahsetmek istiyorum. Lokman Hekim dün akşam dördüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Bizim şirket için bir değerlememiz ya da bir kar tahminimiz bulunmadığını hatırlatmak istiyorum. Şirket dördüncü çeyrekte 95 milyon TL'lik bir net kar rakamı açıkladı. Bu da konsensus beklentisi olan 16 milyon TL'nin üzerinde sonuçlar. Yıllık bazda baktığımızda net karın %77 azaldığını görüyoruz. Aslında operasyonel anlamda EBIT'in artışmış olmasına rağmen artan finansal giderler ve yıllık bazda azalan parasal gelir ve vergi gelirleri nedeniyle net kârda bir daralma görüyoruz. Şirketin net satışlarına baktığımızda dördüncü çeyrekte %1'lik bir büyüme görüyoruz. Öte yandan FAVÖK tarafında ise %29'luk bir artış var. Yani geçtiğimiz sene içinde sağlık uygulama tebliğinin ve Türk Tabipler Birliği fiyatlarında bazı revizyonlar olmuştu yukarı yönlü. Bunun FAVÖK'ü desteklediğini görüyoruz aslında dördüncü çeyrekte ama büyümeye pek yansımamış görünüyor. Öte yandan 2024 için şirketin paylaştığı bir guidance vardı. %25 net satış büyümesi ve %20 FAVÖK marjı. Burada baktığımızda 2024'ün tamamında şirket reel anlamda %7 büyümüş görünüyor. Bu anlamda da şirket guidance'ının altında kalmış oluyor. FAVÖK tarafına baktığımızda ise %27 büyümeyle 22,5'luk bir FAVÖK marjı var. Burada da FAVÖK marjını Beklenti olarak aşmış görünüyorlar. Bu bağlamda yani büyüme tarafında düşük bir büyümeye rağmen operasyonel marjlarının artışını hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Ayrıca yönetim kurulu dün iki taksit halinde ödenecek 42 kuruşluk bir temettü dağıtımını genel kurula sundu. Bu da %2,1 temettü verimini işaret ediyor. 21 kuruş olarak 26 Mayıs ve 21 kuruş olarak da 30 Eylül'de temettü dağıtımı gerçekleşecek. Bu da 90 milyon TL nakit çıkışı anlamına geliyor. Benim de genel olarak söyleyeceklerim şimdilik bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Arkadaşlar günaydın. Öncelikle açıklanan karlarla ilgili birkaç tanesinden bahsedeyim. Çemtaş eksi 10 milyon TL bir net kar açıklamış, zarar açıklamış. Dördüncü çeyrekte özellikle zayıftı. Biraz da demir çelik faktörü de onları da etkilemiş gibi görünüyor. Katmerciler yani sonuçları büyüme anlamında çok çok iyi olmamakla birlikte net kar anlamında fena olmayan bir kar açıklamışlar. Çarpan olarak da çok çok ucuz bölgede görünen bir şirket. Ama tabii ki önümüzdeki dönemde nasıl olacağına bakmamız gerekecek. Ama sonuçlar fena değil her şeye rağmen. Yani kar anlamında da genel anlamda fena bir sonuç yok. Lider Factoring şirketleri yani geçen yıla göre de karlarını büyütmüşler görünüyor. %25'lik bir büyüme var. Orada enflasyon muhasebesi yok. Lokman Hekim zaten Zeynep özetledi. Yani bir önceki çeyrekte zayıftı. Bu çeyrekte biraz daha toparlama söz konusu. Marjlar açısından yani fena bir noktada değil. Tabii ki <clears throat> şirketin önümüzdeki yıldaki özellikle öngörüleri önemli olacak. Metur diye bir şirket var. O da yine eksi 3 milyon TL'lik bir şey açıkladı. Öte yandan BİM'le ilgili bir haber var. Bu haberde de Rekabet Kurulu BİM'e 1.3 milyar TL'lik bir idari para cezası yazmış durumda. Bu da 36 milyon dolara falan gelir. Ve eğer söz konusu ceza bir ay içerisinde ödenirse %25 71 milyon TL. Şimdi Rekabet Kurulu tarafından yapılan açıklamada yerinde inceleme yapıldı. İnceleme başladıktan sonra bir BİM yöneticisi tarafından geri silme gerçekleştirildiği kurum uzmanlarınca tespit edilmiştir. Bunun için de bir idari para cezası uygulanmaya karar verilmiştir deniyor.
Burada şirketin açıklamasında ise şirket de diyor ki şirketin tüm hesaplarının, yöneticilerin tüm yazışma ve uygulamalarında ceza vermeye neden olacak hiç ibare ve eylemin asla yer almadığı belirtilmiş oldu. Açıklamada gerekçeli karar şirkete tebliğ edildiğinde karara karşı tüm yasal yollara başvurulacaktır ibaresi de kullanılmıştır. Yani asıl gerekçeli karardan sonra bütün yasal yolları da takip edeceğini BİM söylemiştir. Bununla ilgili daha sonra daha detaylı da bir açıklama sizlerle de paylaşıyor olacağız. Ama ilk şeyde böyle bir cezanın olduğunu sadece bilmekte fayda var. Bu konuda da şirketin de yasal yolları takip edeceği bilgisi zaten de KAP açıklamasında da görünüyor. Bu bir diğer tarafta tabii ki şu anda arkadaşlar da bahsediyor. Genel gündem yoğun. Gündemde birçok işte haberler görüyoruz TÜSİAD'la ilgili. Yani biz ne kadar olayın dışında durmaya çalışsak da ister istemez piyasalarda bu şeylerin, bu tip haberlerin çok fazla etki yarattığını, arkasında acaba ne sebepler var diye soru işaretlerinin oluştuğu ve piyasanın da kaçınılmaz olarak bu haberlerden etkilendiğini gösteriyor. Tabii ki her şeyden önce yani bir ülke ile ilgili güven önemli bir unsur. Bunu piyasalarda takip ediyor olacaktır. Tabii bunun piyasadaki hisselere yansımaları, hisse fiyatlarına da yansıması da oldukça olumsuz oluyor. Ki şu anda görüyorum birçok şirket, Koç Holding dahil, hiç olmayacak seviyelerinde ki Türkiye'nin bir ekonomik programı uyguladığı bir süreçten geçmemize rağmen. O yüzden biraz tabii ki bu durumların nasıl yönetileceği önümüzdeki dönemde de önemli olacaktır ama belli ki bazı konularda ciddi sorunlar da var, bizim göremediğimiz, piyasanın net olarak okuyamadığı ama tabii ki tedirgin olabildiği. Sentiment tarafında, yani bu direnç tarafında bir satış geldiğini gördük. Yine endeks 9700'lerde gerçekten de şey yapamıyor. Yani güç toplayamıyor ve negatif haber üzerinden yürüyor daha çok ve pozitif haber şoka ihtiyacı var piyasanın. Bu şu aşamada gerçekten olumsuz beklentilere yansımış olduğunu görüyoruz. Sentiment değeri yüksek hisselerde Aksa'da hareket gördük ki sonuçları çok çok iyi gibi değildi ama detaylara indiğiniz zaman aslında <laughs> enflasyon muhasebesi etkisini yana bıraktığınızda iyi sonuçlar da ya ve buna piyasa tabii ki daha olumlu tepki verdi ama tabii orada özellikle Doğu Aksa'nın satılma ya da işte alınma mı diyelim ya da ortaklık yapısının netleşmesiyle ilgili haberler de tetiklediği için bir hareket olduğunu gördük hissede. Ama tabii ki sanki bu olumlu beklentiler de hisse fiyatına yansıyor gibi görünüyor. Oyak Çimento Akçansa sonuçları açıklamıştı. Zayıf bir sonuç açıklamıştı. Onun ardından biraz yani çimentolarda baskı vardı ama sanırım Oyak Çimento'nun sonuçları daha iyi olacaktır. En azından Akçansa kadar bir negatif bir durum olmadığını en azından şu aşamada öngörebiliyoruz. Elimizdeki sınırlı bilgiyle. Aselsan dikkat çekiyor yine. Froto, Ford Otosan, İş Bankası, Kardemir, Anadolu Efes gibi şirketlerde yine sentiment değeri yüksek. Dikkat çekenlerde <clears throat> Çimsa'yı görüyoruz. Gübre fabrikaları, Otokar ve Aselsan. Her iki listede olan Aselsan görünüyor. Şu anda söyleyeceklerimiz bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.